İçin bir dönemdir çalışmadığı için bir yasla, yasladık.
Geri döndü. Yağ süzüldü, geri tanka döndü.
Evet. Yağladık. Açtım.
Elle yağlama var mı orada?
Şurada var. Şuradan da arkadaşlar e, verdiğimiz pozisyonu şuradan da kontrol ediyoruz. Bakın şu anda X'ten yetmiş sekizde elli beşe gidecek. Z'den doksan ikide sıfıra gidecek. Şuradan da ilerleme yavaş yavaş açıyoruz. Yanlış bir yere giderse zaten bize şey yapıyor. Yaklaştı bakın kırk dört altmış dört oldu. Z'den on birde elli yedide yaklaşıyor. ikide elli beşte. Evet, genelde geldi. Yani çap doğru, Z doğru. Yani sıfırlamayı da bu şekilde oluyor. Farklı bir yere gitseydi sıfırlamayı tekrar yapmamız lazım. Tekrar kontrol ediyoruz. Ondan sonra bundan sonra artık program işleme geçebiliriz.
Ee, bir de şeyi göstereceğim hocam ya. Ee, herhangi başka bir takımı sıfırlamayı göster bize. Hani şimdi gerek bu tezgahta gerek yok ama hani ola ki e, dediğim gibi az önce
He.
İkinci takımı sıfırlamanı nereye kaydedeceğiz mesela?
baştan sıfırlıyoruz.
Matkabı sıfırlayalım.
İkinci takımı nasıl sıfırlayacağız? Yok bunu yaptık master. İkinci takımı sıfırlayalım.
He.
Bir de matkabı sıfırlayalım.
Bak şimdi bunu yapalım.
He.
Şöyle.
Diğer kullanacağım takım nasıl sıfırlayacak? Nereye kaydedeceğim mesela?
Bir sade böyle sade parça üzerinde e, bu kalemle yapılacak iş yok.
G elli dördü sıfırladım.
Değil mi? Bir de delik var mesela.
Evet.
Yani ta biraz daha çek.
Ya şimdi normalde bu tezgahta hepsi ayarlı olduğu için bir numara nereye gitse öbürleri de onu tahmin ediyor ama olay ki yok.
Ama yani tutku söktüm mesela şey yeni takımı.
Söktük. Yani yeniden taktık diyelim.
Söküldüğünde işte tekrar probayı sıfırlamamız. Bak şimdi şeyi çağıracağım. Matkabı çağıracağım.
Tutku kırıldı mı?
Matkap kaçta?
Evet.
onda. Tamam mı? M D I moda geçtim. Dedim ki T on on. E, sıfır. Sıfır yok artık değil mi? ona geçtiği için.
Evet.
İlerleme kısık. Start dedim. Şimdi matkabı göndereceğim. Matkabı nereye gönderirim? Merkeze gönderirim değil mi? Sıfırlama yaparken. Dedim ki
Biraz geri çek
Ama biraz geri çevirsin.
Z T geri çek.
Yok ya, iki milimetre dışarıda.
Burada <laughs> bir yetmiş beş gibi de güzel.
yok şey e, Z göre şey yaptı ya. Garanti olsun değil mi? Buna şöyle koyayım. Z çarpı eksi. Ya çevir çevirsiniz gitmezse ilerleme kısık olduğu bu anlar. Çevirdim.
Yeter, yeter.
Bak bunu da tekrar pozisyona gönderiyorum. Ya o şeyle hiç uğraşmıyorum abi. Nereye gitti, nereye gitmedi. Diyorum ki X'ten sıfır, Z'den beş.
sıfır Z T.
Insert. Nereye gider?
Aynen.
Parçanın tam ortasına gider. İlerleme kısık start.
Hayır.
yedi milimetre kaldı, on milimetre kaldı diyor.
Ama sen önceden bunu sıfırladığın için sıfır.
sıfır sıfır.
Ya şimdi işte
İşte
Yani
sıfırlıyor gibi
probe basıp
şimdi bunu çıkardın, biledin mesela.
yapacağız.
Ucu
bile, bilelim o zaman probla sıfırlamamız lazım tekrar. Güçlü,
İşte yok, proba sıfırlamayalım, sadece bu takımı sıfırlayalım diyorum.
Bir, nereye kaydet nereye kaydettiğimizi göster bana ya.
ya işin kolay var. Niye işi sonra sokuyoruz Mustafa?
Prop nerede hocam burada?
on üç takım nereye kaydediyoruz?
Sadece bu takımda çalışacaksan bunu sıfırlarız. Nasıl sıfırlarız?
elli dörtte diyorsun gene.
Nereye gidiyorsun? Sıfırlarsın.
G elli dörtte takım şeyine gelir.
Yok. G elli dörtte yapmayalım diyorum.
Ben on on nolu takımı kaydettim.
Setten on nolu takımın olduğu yere yazarız, doğru mu?
Ondan takıma. Evet. Tamam.
Tamam, nasıl kaydettin? on nolu takım çağırdık bunu.
Onu nasıl?
Ya hiç denemedim ama sizin için deneyelim. Hadi bakalım.
Dedi ya nereye mesela şeyle yaparken nasıl yaptınız?
Tamam deneyelim. Sorun değil. Neyle yaparken?
Prop'ta yaparken
Probe varken, bakın probe varken on tane maskesi var. İsterseniz vaktiniz varsa onu da anlatayım. Probe'la sıfırlayın.
ya onun onun kay- nereye kaydettin yani? onuncu takımı nereye kaydediyor dosya sayfasına?
Kendi sayfasını.
Onu bir çay içelim, ondan sonra mı? Ara verelim ya, bu
Bir saniye
Şunu bir
kastı bizi
şey.
halledek de.
Kastı ya ama.
Önce diğer takımı bir sıfırlayalım.
Hızlıca, hızlıca şuradan bakalım da şey.
Olacak kırk beşten sonra bu kadar oradayız ya.
Tamam. Hızlıca bir bakalım.
Benim bu kaçıncı dinleyişim var ya.
Probe ölçme kolu takılır. Birinci takım çağrılır.
Vallahi.
Tamam mı? Çağırdık. Birinci takım T sıfır iki sıfır iki çağırdık.
Tamam.
Ondan sonra
İkinci ne ya? İkinci.
yine demek ki yaptığımız gibi yüz el çarkı eksen probe seçilir.
Bir boş bir sıfır. Tamam.
Ölçme koluna beş milimetre yakın ölçme kolunu takacağız. Ölçme koluna beş milimetre kadar yakına getirilir. Getirdik.
Ölçme kolunu şu aşağıya takılıyor herhalde.
Aynaya mı takılıyor? Nereye takılıyor?
Ölçme kolu şuraya takılıyor arkadaşlar.
Evet.
Şurası açılıyor. Buraya takılıyor. Şu şekildedir zaten ölçme kolu. Şuraya, şuraya geliyor.
L.
Ucunda da şeyler var. Kesici değdiği zaman kırmızı ışık yeşil ışığa dönüşüyor.
Işığı.
Buraya açık olduğu sürece de şey ekranda alarm verir. Evet, ne dedik? Jog F bir tuşuna basacağız. Geom sayfası açılacak. Jog, Jog F bir tuşuna basacağız.
Şu aşağı gözüküyor. Yok yok yok.
Tabii şey bağlı olmadığı için almadım. Jog bağlı olmadığı için almadım.
Evet, probe bağlı olmadığı için tamam.
Jog F bir tuşuna basacağız. Sayfa açılacak.
İki olarak tamam.
Bu sayfa açılacak. Geom sayfası açılacak. Bak şeye geldi.
Geldi.
Ondan sonra size söyleyeyim. Şu sarı ışık hangi takımın ölçülüyorsa onun satırına gelecek.
İki noktalı takımsa o on nolu takım, bu on nolu takımda ona gidecek.
dört ise, altı ise, sekiz ise, on ise hizasına gelecek. Geldi mi?
Tamam.
Ondan sonra
Tek tek hepsi yapılacak yani.
evet. Hangi eksende ölçüm yapılıyor ise o eksen tuşuna basacak. Mesela X'ten ne değdireceğiz, Z'den ne değdireceğiz.
Alttaki dosyalar durmuyor.
Buradan buraya X'e getireceğiz veya Z'ye getireceğiz. Hangi eksende değdiriyorsak oradan e, değdireceğiz.
Arkaya getireceğiz.
Sonra rapid eksi tuşuyla şu eksi tuşuyla yavaş yavaş da kendisi yavaş bir ilerleme yapıyor. Değiyor. Değdiği zaman kırmızı ışık geliyor zaten, daha gitmiyor. Oradaki değeri oradaki değeri tezgahın açılan sayfasına atıyor.
Kendi otomatik mi atıyor?
Kendi, kendi otomatik atıyor.
Sen bir yere basmıyorsun.
Bir yere basmadan kendisi otomatik atıyor.
Yani ilk başta biz sayıyı, sayıyı seçtik zaten sayfayı.
Ya bunlar eksi, eksi şeyine şu.
Sayfayı seçtik zaten.
Şu arkadaşlar. Bakın kırmızıda değdiği zaman bu yeşil oluyor. Yeşil atıyor. Yakından görünüyor.
Bu ölçtüğü değeri kendisi atıyor.
De, değer, kendisi değer atıyor. Bizim burada sadece yapacağımız iş, kesiciye iş parçasından alından değdirmek oluyor.
Bağlamak.
Ondan sonra diğer kaç tane takım varsa hepsini sıfırlıyor. Yani işi zora sokmanın bir anlamı yok. Zübeyir'cim tek tek sıfırlayıp da ölçüp de. Çünkü elle yaptığın zaman kumpasta herkesin ölçüsü farklı, talaş şeyi farklı. Sen diyorsun ki e, elindeki kumpasa bağlı. Diyorsun ki doksan sekiz nokta altmış, öbürü diyor ki altmış beş diyor. Elindeki kumpas yüzde beşlik kumpastı. Bunda ama e, değer neyse kendisi otomatik atıyor. Yani şey ise çay içtikten sonra bunu da yaparız. Provada sıfırlarız.
Çay çökmemiş lan. beş dakika daha değerlendirelim.
Tamam. beş dakika dinlensin arkadaşlar. Buraya kadar soracağım bir yer var mı arkadaşlar?
Evet Gürcan.
Böyle değdirir.
Devam edebilirsin Gürcan.
Offset sayfasında bir yer olması lazım.
<laughs> Çekinme.
O dediği sayfa e, şeyde.
Vallahi çökmemiş.
Şeyde mi açılıyor?
Yok.
Geometride mi açılıyor?
Baktım da geldi.
Offset sayfasına bir baksana.
Offset sayfasında bir değer yazmıyor.
Yazmıyor mu?
Şu anki hali.
Birinci takımla ikinci takım arasındaki fark mesela.
Böyle şeye giriyor, takım listesine gireceğiz bak.
Bu aşınma şeyleri.
Ha burası mı?
Bunlar aşınma. X'te, Y'de buçukta aşınma. Buraya aşınma sayfasında. Geometriye git. Bak orada geometri yazıyor. O geometri sayfası açılacak orada.
Heh, şurada bak.
Ha, bak orada çıkıyor.
Hani demin yüz doksan iki demiştik Hüdayi Hoca. yüz doksan sekiz dedik bilmem ne. Şimdi oradaki değerler, bak Z'deki değer yüz doksan birdi. Şuradan kaçıda on birinci takımdayız biz şu anda. Yukarı alalım bunu. Heh. İkincisinde yüz kırk üç nokta yedi yüz altmış sekiz. Bak buraya attı o değeri. Verdiğimiz değeri.
S, R, sıfır, yetmiş üç
Üçü burada e, sıfırlamışlar da kendileri koymuşlar değerleri. Şuradaki değer, oradaki değer Z değerleri bakın buraya atıyor.
Evet, offset'den. Bunlar da şey tek tek bir şey öyle işte.
Matkap, matkaplarda yarı çap gözüküyor. Çap
Şey, e, ben bir şey sorayım. Bu park noktası var ya, park noktasını nasıl tanımlıyoruz?
Park noktasını program biter, giderken diyorum ki ben X'ten yüz, Z'den yüze git diyorum. Oraya gidiyor, orada duruyor. Ya daha fazla gittiği, gittiği zaman limitlerin dışına çıkıyor diyor, e, hata veriyor, alarm veriyor.
Switch, switch
Switch'ten çıkıyor.
Orada yazıyor. G elli dörde göre hesaplıyor ya. G elli dörde kaydettik ki ilk başta.
İşte G elli dördü ben tam kavrayamadım. Şimdi G elli dört burada bir nokta mı, burada bir nokta mı onu kavrayamadım.
G elli dört hafızada
İşte onun için.
G, G elli dört iş parçasına değdiğimiz yer.
İş parçası sıfır noktası.
Tamam, iş parçası sıfır noktası.
G elli dört tezgahın referans noktası değil Hüdaverdi Hocam.
Hafızanın adresi sıfır noktası demek. Parçanın iş, kesicinin değdiği yer. Oradan itibaren yüz gidiyor.
Ha, tamam.
Oradan itibaren yüz geriye kaçıyor.
Parçasının alnının ortası yani.
Tamam, tamam.
Oradan itibaren yüz geriye kaçıyor. Yüz yüz dediğimiz için.
Şimdi par, e, tezgahı açtığımızda o bir park noktasına gidiyor ya.
Gitmiyor. Bunda gitmiyor.
Gitmiyor mu? Niye?
Bunda, bunda gitmiyor. Bunda öyle bir şey yok.
Onu her tezgah istemez ki.
Her tezgahta mesela şeyde de Siemens tezgahında da taret diyor referansa gönderiyor.
İstemiyor yani.
Bir taret kendi ekseni etrafında bir tur dönüyor, ondan sonra hazır oluyor.
Bunda şey koymuşlar ya, encoder büyük ihtimal şey, artışlı encoder koymuşlar buna.
Sibe Heh.
Ondan dolayı
Evet, bunda şey var, yani bulunduğu noktayı biliyor, tanımlıyor. Ama şu tezgahta öyle değil. Tezgahı açtığınızda referans noktasına gönder diyoruz. X'de, Y'de, Z'de referans noktasına gidiyor. Ondan sonra çalışmaya başlıyor.
Ha, yani
bunda pilleri var, hafızada tutuyor.
Bu, bunda yok. Yani, yani yeni aldığımız tezgah olduğu için bunda absolute longitude denen işte o olay var.
ha, bazı tezgahlar öyle de
Yani bulunduğu noktayı tanıyor.
ha.
Tanımayan tezgahlarda referanstan gönderdikten sonra gitmesi gerekiyor.
Tezgah kapanınca o şeylerini sıfırlıyordu.
He. Bu sıfırlamıyor mesela.
Ondan sonra açılınca tekrar yerini tarif etmek gerekiyor.
Tezgah bu şekilde ben
Makine sıfıra göndermek gerekiyor.
Onun için kendi kendine yapıyor falan.
bu şekilde ben tezgahı kapatıp açsam bile yine şu değerleri verecek. O değerler kaybolmuyor.
Evet.
Buna biraz para vermişler.
Evet. Hmm.
Parayla ilgili o zaman. Güzelmiş lan. Benim olsun mu?
Ama bunun pili bittiği anda o değerler sıfırlandığında bunların ayarı da olur.
Benim olsun mu?
Evet.
Pili, pili bitmeden pili değiştirmek lazım.
Pili nerede bunun pili?
Şimdi valla servisini söyleyeceğiz, onlar getiriyor. Şeyinkini değiştir.
Kaç sene oldu?
Buna daha üç sene oldu da şeye on sene oldu. Siemens'inkileri geçen sene değiştirdik. İkisini de değiştirdik.
Böyle artımsal olanlarda pil önemli.
Ee, kapatmadan şeyi kap tezgahı kapatmadan değiştirilmesi gerekiyor.
Bütün ayarları sıfırlıyorsun böyle. O güneş
Tezgahı kapattım, o değerler gidiyormuş. Onun için cihaz
Çalışırken değiştiriyor.
Özel, özel bir pil mi yoksa?
Gel gel.
normal bilgisayar pili taktım ben ya. Siemens altı taktım.
Tamam, mola veriyoruz mu?
Tamam arkadaşlar.
Mola veriyoruz mu?
Evet.
Verelim ara, ondan sonra.
Şey, mola verirken tezgahı komple kapatıyoruz mu yoksa?
Ya molaya bağlı. Uzun süre mola vereceksen ben ben kapat ben kapatayım.
Ya yirmi dakikalık teneffüs.
yirmi dakika boş ver. Kapatırken de arkadaşlar hemen gel stop'a basıyoruz.
Hadi Sutuna da gel.
Ekranı kapatıyoruz.
Hadi.
Sonra da ana şartıyla kapatıyoruz.
Bunları ben göstereyim.
Hayır yani siz kapatıyor musunuz yirmi dakika sonra?
Ben kapat.